Bu arada tatilde uzun yola çıkmadan önce araç bakımı can güvenliği için önemli. Peki nelere dikkat etmeli, hangi bakımlar yapılmalı? Ayrıntılar haberimizde.
Uzak yola gideceğim Erzincan'a. Ben de aracımı güvenle buraya getirdim. Bir kontrol ettirip yarın yola çıkacağım.
Aracını alan tamircinin yolunu tuttu. Bayram tatili öncesi ustalar yoğun mesaide.
Normalde bizim servis kabulümüz günlük 10-11 araba bandındayken şu an 27-28'lere kadar çıktı. Her gün 2 saat ekstra bir mekanik tarafta mesaimiz mevcut.
Kimi memleketine, kimi tatile. 9 günlük bayram tatili öncesi araçlar bakıma getirildi.
Bayram öncesi bir tatile çıkacağız. Onun için herhangi bir risk olmasın diye aracımızı periyodik bakıma getirdik.
Kurban Bayramı tatiline araçlarıyla çıkacak vatandaşlar önce soluğu oto tamircilerinde aldı. Uzun yolda araçlarında bir problem çıkmaması için otomobillerini ustaların ellerine bıraktılar.
Aracı bugün getirdim servise bakım için. Bakım işlemleri tamamlandıktan sonrasında aracımı alıp tatile çıkacağız. Eşim ve ailemle birlikte.
Bakıma gelen araçlarda önce lastikler kontrol ediliyor, ardından mekanik aksama geçiliyor.
Uzun yola çıkacak araçlarda öncelikle araçla yerle ilk teması sağlayan lastiklerin bir kontrolü yapılır. Mevsim şartlarına uygun mu? Şu an yaz mevsimindeyiz biliyorsunuz. Bu aracın lastiğinin diş derinliği 1.6 mm'nin altında mı, üzerinde mi? Motor suyu seviyesinin bir kontrolü yapılır. Polen filtresi. İşte uzun yola gittiğinizde sıcak havada soğutma sistemi arabada çok önemlidir. Klimayı açtığınızda polen kirli ise eğer ailenizle beraber soluduğunuz hava şehrin bütün pisliğini sizin solumanıza ve ileride sağlık problemleri yaşamanıza neden olabilir.
Şu anda bir müşterinin aracına bakım yapılıyor. Ustamız önce araçta lastiklerin havasını kontrol etti. Ardından yağ ve su seviyesine bakıyor.
Fren balataları ve disklerin durumu çok önemlidir. Ayrıca aracın far ve aydınlatma sistemini kontrol etmekte fayda var efendim.
Ustalar uzun yola çıkacak sürücülere bir de uyarıda bulundu.
Aracın ilk yardım trafik seti, yangın söndürücüsü, reflektörleri olmazsa olmaz şeylerdir. Aracın stepnesi.
Bakımını yaptıracağız. Güvenli ellerde, güvenli uzman ehil ellerde işlemleri yaptıracağız. Ondan sonra inşallah çoluk çocuk yola revan olacağız.